Sosyal medyadan Çelik'e bir veryansında bulunmuş bir hayranı. elli yıldır aynı şarkı, şarkıların tutmuyor.
Bel altı da.
Hercai ateşteyim, hercai ateşteyim. Sonrasında hiçbir şarkı neden tutmuyor acaba şeklinde bir çıkışta bulunmuş. Çelik de cevap vermiş. Cahilsin diye tepki vermiş hayranına. Bu insanlar organik, kendi duygularıyla, kendi ayrılıkları, kendi başarıları, kendi kayıpları, yitirdikleri neyse, hangi duygudan besleniyorlarsa hiçbir dışarıdan destek almadan, sağlıklarıyla, sağlıklarından taviz vermeden, anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Yoklar. Tamam.
Kendi sadece elleri, kalemleri ve zihinlerini kullanarak bu şarkıları bu kadar yazdılar. Öbürleri durmadan üretenler başka bir dünyadan yazıyorlar Hakan, bunu çok iyi biliyorsun.
Evet. Evet.
Bu insanlar o alemin yolcusu olmadıkları için bu kadar fazla üretemiyorlar.
Yani senin söylediğin büyük starlar, isim vermek istemediklerin.
Maalesef. Maalesef. Maalesef canım, aynen öyle. Akdeniz akşamlarının da rengi değişti. İnsanlar ateş yakıp gitarın eşliğinde falan filan şarap içmiyorlar artık. İnsanlar o tarz yerlere gittikleri zaman başıma kim gelecek, kim beni tenhada kıstıracak diye korkuyor. Devir de değişti. Akdeniz akşamları bizde mesela bir başka olmuyor. Onlar o dönemin duygularıydı.
Yok.
Bu dönemin duygularına adaptasyonda da zorlanıyorlar. Bu dönemin duygularına adapte olabilenler de zaten normal kafada olan insanlar değiller. Düzenli bir hayatı olan, sağlığından im- imtina eden, dikkat eden bir adamdan takır takır üç ayda bir hit gelmez.
Ne üç ay be abi?
Çıkartamaz.
Beş yılda bir gelmiyor ya. Sen ne üç ay? Ne üç ay abi?
Çıkartamaz. Bu insanlar da temiz ve steril bir hayatın içerisinde olup elindeki yeteneği itibariyle sundu.
Sana.
Temiz ve steril kalmayı tercih ettikleri için de bir yerden sonra durdular. Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, haberler nokta com ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gökay Kalaycıoğlu, Magazin Bahane ile karşınızdayız. Bildiğiniz gibi haftaya damgasını vuran en özel ve en güzel magazinel gündemi alıyoruz. Hafta sonu geldiğinde cumartesi ve pazar günleri deneyimli magazinci Hakan Solaker'le birlikte yorumluyoruz. Tez antitez niteliğinde bir oyun kurduk kendi çapımızda ve gün günde etkileşim ağımız güçleniyor Magazin Bahane'de. Tabii ki sizlerin yorumuyla, hakeza sosyal medyada, bir o kadar YouTube'da yorumlarınızla da zenginleşiyor. Bizleri sizlerle buluşturan Doktor Mehmet Çelikel Kliniğin katkılarıyla programımız hazırlanıyor. Dolayısıyla Doktor Mehmet Çelikel'e ve Deren Yaşar'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizlerle sizleri buluşturdukları ve programımıza olan katkılarından dolayı dedikten sonra pazar gününün gündemini veriyorum sevgili seyirciler size. Çelik son dönemde sosyal medyada hayranlarıyla yaşadığı bir polemiği var. Ee, bildiğiniz gibi. Yıllardır ateşteyim ve hercai şarkı üretemiyorsun minvalinde bir e, biliyorsunuz e, sataşma oldu Çelik'e. Ve buna benzer cinsel içerikli mesajlar mı dersiniz, kapıya dayanmalar mı dersiniz, efendime söyleyeyim sahneye iç çamaşırı atılması mı dersiniz, Hayranlarla sanatçılar arasında dijital hayatın bu kadar içimize girmesiyle bu aradaki köprünün dejenere olması, sanatçıların artık çok kolay ulaşılabilir olması iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Bunu konuşacağız. Hakan Solaker ne diyecek? Ben ne diyeceğim? Siz ne diyeceksiniz? Buyurun başlıyoruz. Hakan iyi pazarlar, nasılsın?
Canım benim. Hayaller bir pazar günü denize girmek, gerçekler magazin bahane. <laughs>
<laughs> Bir de pazar sabahına Gökay'ın bet suratıyla devam etmek.
Pazar. Hay- Hayaller ve ger- gerçekler diye bakman lazım aslında.
Hayaller ve hayatlar.
Her severim.
Çelik'i sever misin?
Severim.
Sosyal medyadan Çelik'e bir e, veryansında bulunmuş bir hayranı.
Mantıklı mı olmuş? Herkes bazen biliyorsun bel altı da.
elli yıldır aynı şarkı, şarkıların tutmuyor. Hercai ateşteyim, hercai ateşteyim. Sonrasında hiçbir şarkı neden tutmuyor acaba şeklinde e, bir çıkışta bulunmuş. Çelik de cevap vermiş. Zaman zaman biz de bazen e, çok böyle biliyorsun, e, kitabın ortasından konuşacağım. Severim biliyorsun.
Çelik sinir, Çelik sinirlenmiştir.
Biz böyle e, biz böyle bir aşkar tuttuk ya bu konularla alakalı.
Delirtmiştir yani.
Hani ama bazen bir Zülfiyare dokunur, bir tanesi de şarlarsın. İşte onlardan bir tanesi herhalde Çelik'te vuku buldu. Cahilsin diye tepki vermiş hayranına.
Şimdi şöyle, o zaman bana bir şey söyleyeyim. Çelik'le ilgili o soruyu soran kişi yanlış söylemiş. elli yıldır derken bir kere e, bir, zaten niyetini belli etmiş. elli yıl falan derken hani sen elli yıldır bir kere iki şarkısı yok Çelik'in. Biliyoruz ki birçok şarkısı, hit olan şarkısı var. Ona şöyle soru sorabilir. Çelik'cim ben seni son on beş yıldır, yirmi yıldır eski hercailer, işte kızım, yani bir sürü yani hatırladığım parçalar, ateşteyim işte neyse artık. Bir daha bunları biz çok dongi dongi ben bayılırım.
Ki senin en sevdiğin şarkı Dongi Dongi değil mi? Evet.
Kızımız olacak diye çok severim ayrıca da. Biliyorsun parçayı biliyorsun. Birçok kişi de okudu onu biliyorsun. Kızımız olacaktı.
Kızımız olacak diye Çelik yazdı değil mi?
İlk Çelik yazdı. İlk İzel okudu ama o da okudu.
İzel okudu. Hmm.
Ama yani iyi bir parçadır. Şimdi bu çocuğun bir yanı var besteci. Bir yanı var müzik.
Evet.
Yani beste, söz müzik yapan kişi.
Evet.
Yani üretebilir. Demin konuştuğumuz bir konu vardı. Ee, Cumartesi senle bir araya geldiğimizde.
Evet.
Bu, biz, bu popüler. Aşkın Nur Yengi sana da söylemiş. Demek ki ee, sözler işte veya işte dediğim notalar Çelik'e de küsmüş o zaman. Öyle diyor, öyle yorumlayayım. Yani ben Çelik'ten şunu beklerim. Bu doksanlı sanatçıların enteresan hepsine mi küstü abi bu şey? Bu notalar doksanlı sanatçıların hepsine küstü mü? Senin Burak Kut'un üretemiyor. Bu tür pop müziğin aslında çıkışında büyük sebep olan şarkıcı Ozan Orhon üretemiyor. Son yaptıkları tutmadı. Biliyoruz. Yaptıkları tutmadı. E Çelik keza öyle. İzel'in de hatırı sayılır besteleri var. Yok. doksan'da bunlar damga vurmuş. Gel Tayfun Duygulu. Hani bir zamanın starlarına geldiğin zaman hepsi için geçerli.
Hakan.
Bunu sırf Çelik üzerinden konuşmayalım. O Çelik'i hedef almış ama Çelik bu bahsettiğim sanatçıların içinde Bir yağmur damlası.
Hı.
Aşkın da sana bunu itirafını yapmış.
Bak.
Aşkın Nur Yengi'de. Var mı Aşkın Nur Yengi'de beste?
Bir şey söyleyeceğim. Çok ağır bir şey söyleyeceğim belki. Belki bu söylediğimin e, üzerine çok sevdiğim bir insanın e, kaybedebilirim. İsim vermeyeceğim.
E kaybetme canım. Verme o zaman, boş ver.
Ee, bu senin bahsettiğin isimler Çelik, Aşkın Nur Yengi, Ozan Orhon, efendime söyleyeyim.
Daha var yani şu anda. Var var daha var. Seden Gürel'i tanır mı kimse? Hatırlarlar mı ya?
Seden Gürel e, zorun, zorlu bir boşanma sürecinden sonra müzikten ele tek çektirilen bir kadıncağız ve çok iyi bir kadındı.
Ama, ama Aykut Gürel'in eşi. Tamam ama yani. Ama iyiydi. İyi dönem.
Çok iyi bir sesti, çok iyiydi.
Asya, Demet Sağıroğlu.
Ee, güzelim bak, bu insanlar organik, kendi e, duygularıyla, tamam mı?
Aklıma gelince söylüyorum ya.
Kendi ayrılıkları, kendi başarıları, kendi kayıpları, yitirdikleri neyse, hangi duygudan besleniyorlarsa, organik, kendileri hiçbir dışarıdan destek almadan, sağlıklarıyla, sağlıklarından taviz vermeden, anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Yoklar. Tamam.
Kendi sadece elleri, kalemleri ve zihinlerini kullanarak bu şarkıları bu kadar yazdılar. Kendi hayat hikayeni düşün. Kaç tane şiir yazabilirsin ya? Karına aşık olduğun zamana yazarsın.
Peki son son yirmi yıldır ne yaşadı travmada yazamadılar?
Karından ayrıldığın döneme yazarsın. Dur. Bir dakika dur.
Ne alaka?
Çocuğun doğdu yazarsın. Oğluna yazarsın. Kızın evlendi yazarsın.
E tamam.
Bitti. Öbürleri durmadan üretenler başka bir dünyadan yazıyorlar.
Evet.
Hakan, bunu çok iyi biliyorsun.
Evet.
Bu insanlar o alemin yolcusu olmadıkları için bu kadar fazla üretemiyorlar.
Yani senin söylediğin büyük starlar, isim vermek istemediklerin
Maalesef. Maalesef. Maalesef canım. Aynen öyle diyorum.
bu duyguyu ondan dolayı mı yakalıyorlar diyorsun yani?
Evet. Aynen. Kafa yerinde olmadığı için.
Yani aynı şeyi bu arkadaşlar da yapsaydı bugün beste yapacak durumda mı olacaklardı diyorlar.
Ya, aa, aa, yani.
Ya bu onların dik durduğunu gösterir. Senin dediğin kötü bir şey değil ki.
Evet, evet. Evet, ben de kötü bir şey söylemiyorum zaten. O insanlar hiçbir şart ve koşul, organik bak, kendi organik duygularıyla yazıyorlar. Uça uça yazmıyorlar o şarkıları.
O zaman ben şu anda Aşkın Nur Yengi'ye katılıyorum. Notalar küstü. O zaman notalar bunları sırf Aşkın Nur Yengi'ye küsmemiş ki, hepsine küsmüş. Yani doksanlı yıllara perde çekmiş.
Sağlıklı bir insan zaten eee, ömür billah bunları bu şekilde takır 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 üretmesi çok zor Hakan.
Daha başka bir yere getireyim konu. Ülkenin en büyük starı Avrupa'ya kadar gelmiş Tarkan. Bana en son ürettiği şarkıyı söyle. Nota ona da küstü o zaman notalar. Doğru yani anlatmak istediğim. Veya o da organik.
Tarkan da hayatında çünkü o tarz insanları tutmuyor son dönemde. Tutmadığı için de tutmadığı için de daha organik insanlarla çalıştığı için de
Tarkan da, Tarkan da, Tarkan da hala yakalarsam öperim, mucuk mucuk filan şarkılar bilmem nelerle.
e, onlarla yürüyor. O dönem, o dönemle yürüyor hala.
Yani hala Avrupa'ya konser, Türkiye'de konserleri ve büyük paralara.
O insanlar, o insanlar Tarkan'ın hayatında hüküm sürmeye devam etseydi ve Tarkan da o yolun yolcusu olmaya devam etseydi, Tarkan da şu an bir sürü e,
Evet. O Çelik'e o şeyi yazan arkadaş Tarkan'a da o zaman sen niye durdun diye niye yazmıyor?
Tarkan'ı da çok linçlediler son albümüyle.
Çok linçlendi.
Ay, son albümü değil. Yok yok son, son on yılda bir şey yok.
Tamam, zaten adam on yıl senede bir albüm çıkartıyor da bu albümünde hiç yok yani.
La yok yok.
Bir insanlar ite kaka zorla Şerbetli diye bir şarkısı var.
Yok yani.
Onun böyle nakaratından böyle birazcık nasiplendi insanlar. Alsaydın da falan böyle var ya bir şarkı. Ben de çok söylemeyeyim, sesim berbattır.
Ya geçecek geçecek diye bir parça yaptı.
Ondan sonra bir tek o.
Ya o Tarkan'a o gömlek ya,
O siyasi zaten bir şeydi. O şey itekleme bir şey yaptı. Siyasi bir şey yaptı.
ya yapmak zorunda mıydık yani?
Ondan sonra yani hani ama evet bir gerçek var. Doğru. Sanatçılar son dönemde özellikle Çelik ve Çelik'in jenerasyonu üretimi durdurdu son dönemde. Hani a, duygu mu yaşayamıyorlar? Duygularını mı tükettiler?
Bak çok
E, emeklilik kafasına girdikleri için mi artık mı? Yani hayattaki hırsları ve heyecanları indikçe, düştükçe, yani yaşam tansiyonları biraz daha emekli kafasına indikçe bu insanların üretimleri olmuyor.
unuttuğum bir kişi var.
Atilla Özdemiroğlu de abi bana. Atilla Özdemir, Özdemir Erdoğan de. Kaç tane şarkısı var? Kaç tane şarkı? Çok var. A, çok.
Bir sürü bestesi var canım.
Tamam, bir sürü bestesi var ama hit dediğin zaman
Yani, yani.
beş tane sayarız. Doğru mu? Zaten normali doğrusu bu. Olma, olabilitesi bu.
Peki bu halkadan ben birini unuttum.
Bu kadarı çıkar.
Ege. İyi müzisyen. İyi şarkıcı.
Tamam, güzel. Evet.
En son şarkısını bana söyleyebilir misin? Çelik'ten ne farkı var?
E hala delice bir sevda diyoruz.
Tamam.
Akdeniz yani.
Hmm.
Yani.
Çelik'ten ne farkı var?
E tamam diyorum sana. Ege'de mesela sporunu yapan, bilmem ne yapan, tek derdi kilo olan, zayıflamaya çalışan, bilmem ne yapan bir adam.
Tamam. Sorun yok.
Ya diyorum abi, sağlıklı dimayla yola yürümeye devam eden insan.
Ama iyi şarkıcı mı? İyi şarkıcı.
Bak İzel, İzel, İzel.
Yok güzel.
Acı, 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 acı söyledi, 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 söyledi. Psikolojiyi bozdu, kenara çekildi.
Mesela bunların içinden sıyrılanlara bakıyorum. Bak hemen söyleyeyim sana. Hakan Altun. Oradan gelme. İzel Çelik Ercan Dar'dan, Hakan Aykut Ayşeler'den.
Hmm. Tamam. Tamam.
Hani ayakta kalan Hakan Altun'dan geldim.
Tamam. Evet, tamam, Hakan Altun gel. Evet, doğru isim.
Ee, yani şey olarak yani ayakta kalanlara bakıyorum.
Evet.
Ee, doksanlardan ayağa kalkan.
Hı.
Aynı doksanlar jenerasyondan Tarkan bir şey üretemediği halde ülke starı zaten. Onu bahsetmek istemiyorum ondan sonra.
O, o yani ruhani şey gibi, star gibi, anladın mı?
Başka bir e, e, yani o şimdi son son otuz yılda da bu şarkıları üretmese Tarkan Tarkan olarak kalacak.
Ne, o ne yapsa star yani.
O belli oldu yani.
Evet.
Onun için ama.
Devam.
Fakat diğerleri Tarkan'ın yaşadığı popülerliği yaşayamıyor. Bir şekilde hayatlarında bunun bedeli ve diyetini ödüyorlar.
Ha.
Ama üretememe diyeti. Yani Ege'yi şöyle düşünüyorum. Ege çok iyi bir şarkı yapsa.
Bak benim Melike Şahin'e dur dur.
Deli Sevda gibi. iki bin yirmi beşte patlar mı Ege?
Dur dur. Benim eee, biz de duygularımız yozlaştı artık. Eski duygular kalmadı. O dönemde o Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Akdeniz akşamlarında artık bambaşka şeyler dönüyor. Akdeniz akşamlarının da rengi değişti. İnsanlar ateş yakıp gitarın eşliğinde falan filan şarap içmiyorlar artık. İnsanlar o tarz yerlere gittikleri zaman başıma kim gelecek, kim beni tenhada kıstıracak diye korkuyor. Devir de değişti, duygular da değişti. Biz sizin gençliğinizde yaşadığınız duyguların hiçbirisini yakalayamadık. Bak benim jenerasyonum ucundan kıyısından yakaladı.
Anlatabiliyor muyum? Akdeniz akşamları bizde mesela bir başka olmuyor. Onlar o dönemin duygularıydı.
Değil mi?
Bu dönemin duygularına adaptasyonda da zorlanıyorlar. Bu dönemin duygularına adapte olabilenler de zaten normal kafada olan insanlar değiller. Bak Melike Şahin'i ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Burada o üstümüzden geçtiler, linç ettiler. Melike Şahin mi bilmem ne mi, ne kimle Hadise'yle mukayese ettik. Pekala. Melike'nin de son albümü çok tutmadı.
Evet.
Seni hayran ettiğim arabada giderken dinlediğimiz o şarkıların hepsi Melike'nin çıkış albümleri.
Öyle öyle.
Hala da onları dinliyorum. Tamam mı? Melike'nin de son albümü o kadar fazla o eskiden sana dinlettiğim şarkılar kadar güzel olmadı.
Ama o çabuk durmadı mı?
Ha, e,
Daha yeni başlarken çabuk onun durması hiç şu anda yerinde mi?
birikimini bu zamana kadar biriktirdiklerini verdi, verdi, verdi.
Verdi.
Şimdi yeni yaptıkları biraz ortaya doğru indi.
O ne olur biliyor musun? Bizim eleştirdiğimiz hadiseyle kıyasladığımızda hadise onun bir adım önüne geçer, iki adım önüne geçer. Ya ondan sonra da öyle bir önüne geçer ki bir daha hayatı, hayat hadiseyle yan yana kıyaslayamaz hale geliriz.
Bak, bak hayat ne gösterir? Hayat ne gösterir onu bilemem.
Unutma. Hayır, yarıştıramayız da yani.
Ama bak benim dediğim sana bu. Ha, gelelim esas konuya.
Ben sana söyleyeyim onu.
Sosyal medya.
Evet.
Ee, sosyal medya, evet, artık insanlar çok rahat ee, dilediklerini söyleyebiliyorlar. Hakaret edebiliyorlar. Her konuyla ilgili fikir sahibiler. Yarım saat kırk dakika burada bir program konuşuyorsun. Orada bir dakikalık Reels videosu üzerinden sanki program o kadarmış gibi yorum yapıyor. Orada böyle bir konu varsa buradan bunun ben tamamını izlemem lazım deyip YouTube'a gidip programın tamamını izleyip ona yorum yapmıyor. Çünkü evet doğru.
O eleştirmek adına yapıyor ama. O maksat orada.
Evet. Laf olsun. E, orada iki kızın ilgisini çeksin.
O bir dakika.
Tamam mı? İki kızın ilgisini çeksin.
Laf olsun.
İki erkeğin ilgisini çeksin.
O hale gelmiş yani.
Profil fotoğrafını bilmem neyi falan görür de birisi ekler falan diye.
Ya, ya bizi de bize de yazıp linç ediyorlar. Ben mesela eleştiri, orada çok doğru eleştiri yapanları hep takdir ediyorum. Okuyorum. Cevap da vermeye gerek duymuyorum. Ama öyle bir mesela insanlar var ki yani yemin ediyorum yani köyde ot yiyen inek ondan daha zeki.
E öyle.
En azından ot ya ne yediğini biliyor.
Bak bizim Sevda Türküsev, Sevda Türküsev geçim kaynağı yaptı bunlara.
Ondan daha zeki yani.
Tamam mı?
Tabii canım, tabii canım, tabii canım.
Heh. Ee, özellikle yapar, polemik yaratır. Ondan sonra takır takır avukatı davaları açar, patır patır toplar.
Evet.
Ama artık o da kalmadı.
Ve
Uzlaşmaya tabi değil bu tarz meseleler.
hmm.
Uzlaşmaya tabi olmadığı için dava ediyorsun. Dava kabul olduğu takdirde de işte beş senede yok tekrar etme. Bunun karşılığında da bin bin beş yüz lira gibi bir şey ceza geliyor. O da beş sene içerisinde aynı dava açılır, hükümlü olursa ödemek kaydıyla.
O zaman o zaman bu onları bu bu insanları sence cesaretlendirmez mi?
Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Hayır, o zaman cesaretlendirir, cesaretlendirir.
Cesaretlendiren bir durum. Cesaretlendiren bir durum. Ee, ve atıyorum televizyonda program yap. Bak televizyonda program. Ya arkadaş, televizyonun programların işleyişi bu. Biz iki sunucu aynı taraftan bakarsak bir konuya tartışma olmaz. Tartışma olmazsa bu program yürümez.
Aynen.
Aslına bakacak olursanız öyle düşünmesek bile, hani lise mezunuysanız eğer asgari münazara vardı.
Öyle düşünmesen bile o taraftan bakmak. O öyle diyorsa, o beğeniyorsa ben beğenmeyeceğim. O siyah diyorsa benim beyaz demem lazım. Aslında ikimiz de siyahı sevsek bile. Ama insanlar bunun bir kurgu ve bir oyun olduğunu bile idrak edemeyecek kadar cahilce izliyor.
Final.
Cahilce dinliyor.
Final ne olacak abi? Kadın diyor ki, adam diyor ki, kimse o erkek kadın eleştiren diyor ki Çelik'e, abi üret diyor.
Final ne olacak? Final, final gidişat iyi değil.
Abicim üret diyor.
<coughs> Çıkmıyor.
Üret diyor ki ben Çelik'ten Hercai gibi kızımız da olacaktı veya bir, bir sürü parça şarkılardan Çelik'ten dinlemek istiyorum diyor.
Aga her gün aga her gün spora giden, aga, aga her gün spora giden, her gün yoga yapan, yürüyüş yapan, köpeğiyle vakit geçiren, ailesiyle vakit geçiren, düzenli bir hayatı olan, sağlığından im- imtina eden, dikkat eden bir adamdan takır takır üç ayda bir hit gelmez.
Aslında bu güzel bir şey. Nasıl söylediği. Ne üç ay be abi?
Çıkartamaz.
Beş yılda bir gelmiyor ya. Sen ne üç ay? Ne üç ay abi?
Çıkartamaz.
Peki peki ne?
Aynı kafaları yaşı
Sonuç ne oluyor biliyor musun çıkartamıyor? Peki ben de sana onu söyleyeyim. Sen şimdi burada ya, ya festival yapıyorsun diyorsun ki Çelik.
az kazanıyor, az kazanıyor. Demode diyorlar.
Çelik diyorlar ki yo yo alırız diyor Çelik'ten fiyat. Tamam diyor. İşte burada da isim vermeyelim. Hadi İremler Miremler. Bütçelerini biliyorsun değil mi İremlerin Miremlerin?
Biliyorum canım.
Evet. Onlara bu kadar yazıyor. Müziği çok iyi bilen Çelik. Her türlü vurmalı çalgıları çalabilen, yetenekli olan müzisyen Çelik. Onu örnek verelim madem Çelik'ten çıktık yola.
Kuş kadar para.
Onun, o paranın onun onda birine, hadi diyelim daha güzel sekizde birine, yedide birine o festivale gidiyor.
Dörtte biri. Onda biri. Doğru.
Peki neden? Bunların kantarını sanatına kursan, Çelik'le ve İrem dedim, İrem diyorum veya bir başkası kantara vursak hangisi ağır basar?
Ya arkadaş sen bundan bahsediyorsun bana. Evlenen kadın pop müzikte.
Evet.
Asya diyorsun.
Evet.
Seden Gürel diyorsun.
Evet.
Evlenen kadın ya da evlenen adam maalesef ve maalesef hayran kaybediyor. Çok özür diliyorum. Ortada yedi kocalı hürmüz gibi dolaşan insanlar, yani baktığın zaman yollu tipler her evin içine giriyor.
Ee, peki Eda, Eda Metin Özülkü evliydi, star oldular. Eda Metin Özülkü az mı, az mı hayranlık olmadılar?
Onlar da e tamam.
Az mı e, fanları oluşmadı?
O, dö- o dönemdi.
O dönemi diyorum, o dönemi diyorum.
Şimdi şimdi yok.
E, yok. E, yok.
Bu, dö- bu dönem o kadar dejenere bir dönem ki maalesef yok.
Hatırla diyorum, hatırla.
Tutmuyor, olmuyor.
Yani o yok.
Olmuyor abi.
Yani insan, ben şöyle görmek istiyorum ya. O zamana bakıyorum Yonca Evcimik.
Ha.
Aboneyim aboneyle yıkıyorsun.
Aha.
Bir sürü şarkıları da var. Hakikaten güzeldi. Abi ne oluyorsa iki bin yıllardan sonra, iki bin beşi geçtikten sonra, bak iki bin beşten sonra kimse yok.
Yani Yonca sana ne oldu diyorsun. Ben merak ediyorum. İşte Çelik bir cevap veriyor. Ya Ege sen be- beste yapan bir adamsın ya. Hani yok. Senin söylediğin o deminki olayı yapıyorum. E, Çelik'i söylememe gerek yok. Neler yapmış adam. Sen kızımız olacak dediklerinde tüylerin diken diken olur.
Ama bak bu bahsettiğin isimler artık bak hayatım Kenan Doğulu bilmem ne efendime söyleyeyim.
Hercai'yi dinledin. Kenan Doğulu da Tarkan'ın bir alt tınısı.
Tamam.
Ama Kenan Doğulu üretemediği halde o da çok pahalı, pahalı gidiyor.
Kenan da dahil bak. Kenan da dahil.
Onu saymıyorum ben.
Hayatım Çelik, Kenan, Ege, e, tamam mı?
Ne dahil abi? Çelik kaç para? Kenan kaç para ya?
Bir şey söyleyeceğim. Parası önemli değil.
Aa, olur mu öyle?
Onu bırak.
Ekonomisi var bu işin.
Bir dakika dur. Bu yaş kategorisindeki insanlar minimum elli beş ve üstü. Doğru mu?
Doğru. elli beş, elli altı, elli yedi işte yani.
Ha. Ha. Adamlar bu yaştan sonra ne affedersin, ne affedersin bir adamın fantazisinin, ne bir kadının fantazisinin, ne efendime söyleyeyim otun bilmem nenin zıkkımın ortamını, ne ona ne buna alet olmuyor, olamıyor, olmuyor.
Beste yapmayayım diyor yani. Üretmeyeyim diyor yani. Bak şimdi bak. Ya Gökay.
Dolayısıyla da o çarkın içerisinde o insanlarla olmadıkları zaman da o eserler çıkmıyor abicim.
Bak şunu anlarım.
Çıkmıyor.
Coşkun Sabah yetmiş yaşından sonra bir şey üretmiyor. Selami Şahin, bestecilerin kralı. Üretmiyor. Yok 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 üretemiyor. Ama o yaştan sonra üretememelerine bir anlam verebilirim. Yorgunluk derim, o derim, bıkkınlık derim, tamam derim, bilmem ne derim.
Bıktılar. Kirlenmekten bıktılar diyorum ben de sana.
Bıktık ha, ya niye kirlensinler?
Kimse bu camianın içerisinde temiz kalamadı Hakan.
Be, ya
Temiz kalanlar da zaten bir olamadı.
ha, ha, olamadık da söylüyorum sana.
Bu insanlar da temiz ve steril bir hayatın içerisinde olup elindeki yeteneği itibariyle sundu. Temiz ve steril kalmayı tercih ettikleri için de bir yerden sonra durdular. Bunu anlatmaya çalışıyorum sana.
Aşkın Nur Yengi'nin geldiği sanat yolunu biliyorsun. Kimin vokalinden gelip, nereye gelip, nasıl çıktığını biliyorsun.
E tamam. E tamam. Uzaklaştıktan sonra olmadı ama.
Sonra Aşkın Nur Yengi sahnesi yapan kaç tane pop sanatçısı var bugün? Gel bakayım.
Aşkın Nur Yengi çünkü, Aşkın Nur Yengi çünkü artık yirmi yaşında bir kız annesi.
Kaç tane var? Kaç tane?
Evlendi, boşandı.
Ya tamam.
Haluk Bilginer gibi bir adam hayatına girdi.
Evet.
Ona uygun davrandı ve o çevreden uzaklaştı.
Tamam. Aşk elli iki elli üç, elli iki elli üç.
Dolayısıyla Aşkın Nur Yengi'nin çıkarttığı, çıkarttığı şarkıların kalitesinde de azalma oldu.
Başka bir şey söylüyorum. Tamam.
O çarktan uzaklaştı.
Bugün Aşkın Nur Yengi'nin yaptığı sahnede kalitesinde yeni nesilde kaç kişi var?
Anla ya.
Git iz-, gel izleyelim. On numara. Söylemesi, sahne hakimiyeti kalmadı diyor. Bunlar çok değerli ya. Ben bir Çelik izlemek istemez miyiz sen de?
Değerli.
Niye öyle diyorsun?
Evet.
Ya bir Çelik izlemez miyiz?
İşte ben ama o insanlar, o insanlar çıktığında geçmiş şarkıları söyledikleri zaman ben çocukluğuma gidiyorum, ilk gençliğime gidiyorum, hoşuma gidiyor.
İzleme, bir Ege'yi izlemez miyiz? Biz seninle hatır... Bak kimi söyleyeceğim. Tamam.
Üretmese de onların o dönemin şarkıları bana keyif veriyor.
Geçenlerde Ozan Orhon izledik. Nasıl sahnesi?
E yani tabii.
Nasıl sahne, nasıl sahne?
Abi Burak Kut sahneye çıktı, performans yaptı T V sekizde düştü hepimizin ya Allah aşkına.
Burak Kut. Evet. Dev değil mi? Devleşiyorlar.
Yani deli misin sen?
Sen şunların hepsinin kıymetini biz bilmeliyiz. Çok çabuk tüketiyoruz, kusura bakma. Bizim insanımız da bu sosyal medya yüzünden çabuk bıkıyor, çabuk tüketiyor, çabuk tüketiyor.
Ama işte bu bu sosyal medyanın sosyal medyanın Tabii.
Ve hemen eleştiriyor. diyor burada.
Ya arkadaş adam Kayseri miydi, Konya mıydı, neresiydi hatırlamıyorum.
Ya.
Alakasız bir iş yapıyor ya. Dava ettim. Geldi. Savcılığa geldi, şeye geldi. Adliyeye geldi. Bak, ailesiyle gelmiş. Yanında çocuk, ulan çocuğundan utan be.
Utanmıyor abi.
Çocuğundan utan. Sakalın ağır, ağarmış.
Utanmıyor abi. Utanmıyor.
Bir tarafın affedersin kadayıfa dönmüş. Ayağıma kapanıyordu Hakan davayı geri çekeyim diye.
Evet. Abi bunlar klavye delikanlısı. O bize de yazan var ya iki tane.
Gittim ha. Görmek için gittim.
Hani iki tane var ya senin yazdığın hani mahkemede hani he he le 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 diye.
Ha.
Bu mahkemeye gelse bu. Bu da klavye delikanlısı.
A- ayağına kapayacak.
He.
Tamam. Höt, höt al sana bilmem ne dedi.
Secdeye. Orada secdeye yatacak biliyorsun ki.
Secdeye yatacak aynen öyle. Ama işte mahkeme koridorları çok ve dosyalar çok kabardığı için bu konuyla alakalı böyle bir şey yapıldı.
Bunlar böyle yani. Çok fazla, çok fazla.
Ve bunun üzerine geçilmeyecek. Ben de insanlara şu tavsiyede bulunuyorum. Sosyal medyaya üç maymun olun. Yorumlara bakmayın. Ben sana da söylüyorum. Bildirimleri kapat, okuma.
Ya ben şey etkilemiyorum ki zaten ya.
Çok güzel bir cümle vardır. Sevgili Çelik, lafım sana da, herkese, herkese, sana da, kendime de bunu söyledim.
Okuyorum.
Arkamdan kırk tane köpek havlamadan ben kurt olamam ki koçum.
Bravo.
Bu kadar.
Ben de şöyle diyorum.
Bitti.
Kişi kendini nasıl biliyorsa karşısındakini öyle gördüğü için oraya da yazıyor.
Aa, bu kadar.
Öyle.
Onlar konuşacaklar ki biz var olacağız.
Ha, herhalde yani.
Bu kadar basit baba. Geçeceğiniz bu işleri.
Aynen.
Çelik her zaman dünya tatlısıdır. Boş ver.
Her zaman Çelik'ti, Aşkın'dı, Burak'tı, hep aklıma Ege'ydi.
Bak işte.
Ben hepsini söylüyorum. Hepsini bu yeni jenerasyonda söyleyeyim şurada. Öyle noktalayalım. Ben denize gideceğim de uğraşamam sen denize gireceğim ben. Beni uğraştırma.
Evet, benim de yaşayacağım bir pazarım var. Ben seninle hiç uğraşamam.
Ha, belki barbekü yapacağım. Beni buraya kilitledin.
<laughs> Sosyal medyadan sen laf sokmak istiyorum şu an.
He. Bu he, klavye delikanlılara söylüyorum. Bak bu tip doksanlı sanatçılara sahip çıkın. Yeni jenerasyonda sahip çıksın.
Evet. Ayıp ayıp.
Onların her bir tanesi o kadar değerli ki yani yapmayın, bu ülkenin sanatçısı. Bu ülkenin sanatçısı. Ondan sonra girip de har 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 havlal hav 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 filan diye har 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 diye ondan sonra <laughs> yapmayın yani, yapmayın.
Oturur havlarsın. Hadi iyi pazarlar.
Hadi iyi pazarlar.